Eksikler her, her şey eksik. Ne istersen o hepsi eksik.
Valla Şanlıurfa e, peygamberler şehri. Her şeyi tamam. Bak görüyor musun nasıl güzelliğine bak. Peygamberler şehridir burası.
Halk e, etrafı pis kullanıyor. Başka herhangi bir eksik yok.
Kimisine göre temizlik ve yol, kimisine göre ise her şey. Evet, bunlar Şanlıurfa'daki eksikliklerin cevabı. Vatandaşlara Şanlıurfa'daki eksiklikleri sorduk. Gelin cevapları beraber görelim.
Her şey eksik.
Örnek verebilir misiniz?
E mesela örnek veriyorum, belediye hiç çalışmıyor. Yollar çok berbat. Öyle yani.
Peki bunlar nasıl önlenebilir?
Belediye çalışarak. E şu anda şöyle söyleyeyim. Ben kendim Karaköprü'de oturuyorum. Evimin oradaki yol üç ayda bir kazarlar. Tekrar düzeltirler. üç ayda bir bunu bir kereden yapsalar en azından bu kadar şey olmaz. E, gider olmaz. En azından mesela şu an bakıyorsun. Yani turizm bakımından bile çok eksiklerimiz var.
Her şey eksik yegen. Doğru bir şey yok ki. Yollarımız düzgün değil, mahallelerimiz doğru değil. Hepsinin yapılması lazım. Biz, devlette beklediğimiz budur. Biz, bizim yollarımızdır. Başka bir şey yapacak bir şey yok ki de.
Eksikler her, her şey eksik. Ne istersen o hepsi eksik. Yani dü- dü- düzgün bir şey yok yani. Her nereye bakarsan eksiktir. O kadar. Ya yol yok, su yok. Bu köylere geçip köy, köyün birisinde bir su yok. Alt, e, altyapı yok, bir şey yok yani. Şu an öyledir yani.
Valla Şanlıurfa e, peygamberler şehri. Her şeyi tamam. Bak görüyor musun nasıl güzelliğine bak. Peygamberler şehridir burası. Vallahi dört, dört dörtlük görüyorsun bak maşallah mis gibi kokuyor. Her yer görüyorsun bak ağaçlarla süslü bak. Her şey burası her zaman peygamberlerin şehri. Burası hiçbir zaman kötü olamaz.
Halk e, etrafı pis kullanıyor. Başka herhangi bir eksik yok. Kendi halkı etrafa çok çöp atıyor. Yani sokakların temizliğinde sıkıntı var. Ama bu belediye temizliyor, görüyorum. Belediye temizliyor ama halk pis kullanıyor. Kullananlarla alakalı.
Peki nasıl bir önlem alınması gerekiyor?
Önlem yani insanlara hani anlatılmalı. Yani anlatılmalı, konuşulmalı. Bunu belediyenin yapacağı en büyük önlem sürekli temizlemek. Belediye bunun haricinde herhangi bir önlem alamaz. Sadece görevini yapar, temizler, temizler, temizler. Ama halkı bilinç, bilinçlendirip eğitimini verirse bu ilkokuldan başlar, böyle bu şekilde devam eder.
Ya her taraf yani caddeler eksik, şu depremden dolayı yani bizim çok sıkıntılarımız var. Şu eksiklik nasıl giderebilir? Belediyeden bitiyor iş. Belediyemiz de maalesef bazen sokak var ki iki ayda üzerine geçiyor hala gelmemiş. Benim kendi sokağımın baş ucunda parke taşları kaldırılmış. Bu iki aydır hiç gelen giden yok.